Arkadaşlar merhaba. Bugün burada bu videoyu çekmemizin önemli bir amacı ve hedefi var. Beni rahatsız eden bir konu üzerinden bir akım ve bir felsefe geliştirmek, bunu sizinle paylaşmak ve mümkünse interaktif bir felsefeye dönüştürmek için buluştuk. Benim son zamanlarda dikkatimi çeken ve kesinlikle rahatsız edici olan bazı şeylerden sizlere bahsetmek istiyorum. Toplumumuzun maskülen kadınları ve feminen erkeklerinin oldukça çoğaldığını ve bunun toplum yapısına, aile yapısına oldukça zarar verdiğini düşünüyorum. Erkeklerin kendi rollerini kaybettiği, kadınların kendi rollerini kaybettiği ve ortaya çok karmaşık girift ilişkilerin olduğunu görüyorum. Tabii ki bu konular üzerinde hasbelkader birçok takipçisi olduğu için konuşmaları ve söylediklerinin bilimsel olduğu varsayımıyla insanlar bu bilgileri, bu tavsiyeleri alıp kendi hayatında bunu sanki bilimsel bir veriymiş gibi e, lanse edip yaşamaya başladığında kendi aile dinamiklerini bozmaya başladılar. Kadınların erkeklerden daha fazla kazanmaya çalıştığı, erkeklerin kadınlardan daha fazla feminen davrandıkları bir aile yapısı ortaya çıktı. Dolayısıyla ortaya çıkan şöyle problemler var. Çekirdek ailenin yapısı bozuldu. Artık kadınlar erkeklerin işlerini yapmaya, erkeklerin rollerini üstlenmeye, erkekler kadınların işlerini yapmaya ve kadınların rollerini üstlenmeye başladılar. Bu zaman içerisinde hem ilişkilerin dengesini bozdu, hem aile yapısını bozdu, hem de çekirdek aile denen bir şey kalmadı. Bizim normalde kadınlarımızın rollerinin aslında çocuklarını eğitici, öğretici, gelecek nesillere aktarıcı olması gerekirken baktığımız ve geldiğimiz noktada kadınlar erkeklerin işlerini yapmaya, hatta ve hatta işin daha acınası boyutundan bahsedeyim, güvenlik ihtiyacını dahi kadın karşılamakta. Erkek de dönüp kadınların e, yapması gereken işleri, üstlenmesi gereken rolleri üstlenmeye başladığında erkek ve kız çocuklarının yetişme konusunda rol alabilecekleri bireylerin aslında olması gerektiği gibi olmadığını gördüğünde onların da karakterlerinde bozukluklar meydana geliyor. Ve bu bizim eğitim sistemimize de yansıyor maalesef. Bizim aslında fıtratımıza, D N A'mıza hiç uygun olmayan, Binlerce yıldır devam eden insan türünün geldiği noktada fıtratımıza ve D N A'mıza uygun olmayan bu durum karşısında benim de artık bir şeyler söyleme vaktim geldi. Yadırgamıyorum, eleştirmiyorum da ama herhangi bir şekilde hasbelkader bir diploma almış bir psikoloğun hiçbir psikoloji kuramına uymadığı halde, hiçbir bilimsel altyapısı olmadığı halde kendi fikirlerini ortaya atarak psikoloji diploması adı altında bunu sizlere yayarak ve bu konuda fikri olmayan, deneyimi olmayan, tecrübesi olmayan gençlerin ahlakının bozulmasına sebep oluyorlar. Sanki çok ciddi bir mesele araştırılmış, üzerinde istişare edilmiş ve mütabakata varılmış fikirlermiş gibi sizlere sunuyorlar. Belki sizler bunun altından kalkabilecek tecrübeye sahipsiniz ama maalesef gençlerin çoğu bu konuda tecrübesiz ve deneyimsiz. Şimdi bu noktada ben de şöyle söylemek istiyorum. Mağaramıza dönelim arkadaşlar. Gerçekten mağaramıza döndüğümüzde erkek nedir? Ne yapmalıdır? Kadın nedir? Ne yapmalıdır? Kadının rolleri fıtratı gereği, yaratılışı gereği, varoluşu gereği nedir? Erkeğin aynı şekilde rolleri nedir? Bunlara dönmemiz geleneklerimize bağlı bir şekilde ve inancımıza bağlı bir şekilde bunu tekrardan bir incelememiz icap eder. Aksi takdirde bütün bu yapısal değişiklikler tabii ki bunu bilinçli bir şekilde manipüle eden kişi ve kurumların ekmeğine yağ sürmekte. Bu noktada yapmamız gereken şeyin mağaramıza dönmek olduğunu söylemekle beraber şunları da hatırlatmak icap eder. Bizim sadece insan türünün değil, aynı zamanda bütün canlılar açısından baktığımızda erkek ya da eril dişi dediğimiz bu kavramları bir incelemek istiyorum. Erkek avlanır. Çocuklarının, eşinin ve kabilesinin ihtiyaçları doğrultusunda gerekli olan avı gider bulur ve getirir. Aynı zamanda güvenlik sağlar, koruyup kollar. Onların can sağlığını, onların güvenlik ihtiyaçlarını kendisinde barındırır, güçlü olur, kudretli olur ve nitekim sözü de geçen lider bir pozisyonda durur. Kadının, yani dişi dediğimiz, şimdi bir kadın bir dişi dememin sebebi diğer bütün canlılar için de geçerli olduğu için böyle konuşuyorum. Kadının rolü de hanesinde ve kabilesinde bulunan çocukları, evet, kendine e, muhtaç olan, bakıma ihtiyacı olan kişileri, anne baba olabilir, çocuklar olabilir, Bunların bakımıyla ilgilenmeli, bunların öz bakımıyla ilgilenmeli ve eğitici olmalı, çocukları eğitmeli, gelecek nesillere hazırlamalı, öğretici olmalı, geçmişten atalarından öğrendiği şeyleri ve günümüzde ihtiyaç duyulan şeylerin eğitim ve öğretimini üstlenmeli. Aynı zamanda erkek için nasıl ki kudretli, güçlü, lider özellikler arıyorsak, kadında da olması gereken nezaket, naiflik, eğiticilik, öğreticilik ve aynı zamanda ailesi içerisindeki bütün adab-ı muaşeret kurallarının öğreticisi konumunda olması gerekir. Burada dengeyi bozan şey aslında şudur. Maalesef var olan kapitalist sistem içerisinde erkekle kadının kazanç politikaları değiştiğinde, kadınla erkek eşit oranda kazandığında veya kadın erkekten bir tık daha farklı bir kazanç elde ettiğinde kadın haliyle erkeğe benim ne ihtiyacım var? Zaten kazanabiliyorum. Aynı zamanda bir de eve gelip ev işleriyle uğraşıp bir de çocuklarla uğraşıyorum zihniyetine girip erkek için gerekli olan kadınlık rollerini yerine getiremiyor. Erkek tarafından bakınca erkek de ya zaten kadın çoluk çocuğa bakıyor, evi çekip çeviriyor, benim kadar ya da benden daha fazla kazanıyor dediğinde değersizlik hissine aslında olması gereken fıtratında olan rolleri yerine getiremediğinden mütevellit acizlik ve problemli bir kişilik haline bürünüyor. Ve bu zaman içerisinde kadın ve erkeğin arasında uçurumlara sebep olup ve nihayetinde boşanmalarla sonuçlanıyor. Hal böyle olunca maalesef toplumda bizlerin de inancımızın da gelenek ve göreneklerimizin, adab-ı muaşeret kurallarımızın da kabul etmediği, fıtratımıza da uygun olmayan nikahsız birlikte yaşamalar ya da çok eşlilikler, kadının birçok erkeği denemesi, erkeğin birçok kadını denemesi, kendi kişiliğini oturtamaması, karşında beklentilerin yerine gelmemesi gibi çok eşlilik ve saçma sapan ilişkiler türedi. Bizim fıtratımıza uygun olan şey tek eşliliktir, sadakattir, bağlılıktır ve kader birliğidir. Biz bir kere biriyle kader birliği yaptığımızda bunu ilelebet sürdürme amacıyla başvurduğumuz bir kurumdur bu evlilik. Fakat insanlar arasında şöyle bir e, ahlak erozyonuna sebep olan bu durum şöyle oluyor. Kadınlar artık eskisi gibi tek eşliliğe çok da ehemmiyet vermiyorlar. O erkeği yedekte tutup bu erkekle birlikte olup o erkekle de konuşmaya devam edebiliyorlar. Zaten erkekler de var olan ilişkide istediği ve beklediği ve hak ettiği değeri göremediği için bunu birçok kadın da o değerin toplamında egolarını tatmin etme yoluna başvuruyor.
Ve hal böyle olunca işin özetinde ahlak erozyonu, çekirdek ailenin parçalanması kaçınılmaz oluyor. Mağaramıza dönelim. Genlerimize bakalım. Erkeğin fıtratına bakalım. Kadının fıtratına bakalım. Kadın fıtratı gereği nasıl olması gerektiği hem dinimizde de mevcut. Dinimize inanmayan ateist kardeşlerimiz için de söyleyeyim. Toplumsal tarihe de bakabilirler. Sosyolojik tarihe de bakabilirler. Dolayısıyla kadının rollerinin, erkeğin rollerinin ne olduğunu keskin çizgilerle çizmemiz gerekiyor. Bu videoda anlatmaya çalıştığım şey, ben sizi bir şeye davet etmeye çalışıyorum. Mağaraya dön, mağaramıza dönelim sloganıyla başlatmış olduğum bu akım manifestoya dönüşsün. Sizlerin fikirleri de gelsin, değerlendirelim ve manifestomuzu birlikte oluşturalım. Bu manifesto oluşturduktan sonra beraber yayınlayalım. Üzerinde düşünelim, mütabakata varalım ve en sonunda eleştirilerin tamamlandığı noktada manifestomuzu yayınlayalım. İnteraktif bir felsefe oluşturalım ve gelecek nesillere gerçekten karı koca olmanın ne olduğunu, aile olmanın ne olduğunu, ne ödüğü belirsiz çakma filozofların ortaya attığı belli belirsiz, bilimden uzak, psikolojiden uzak, sosyolojiden uzak kuramlardan, fikirlerden uzak durmamız gerektiğini ve en azından çocuklarımızın bu konuda kalkan olarak bir fikir geliştirmeleri gerektiği konusunda bir adım atmış olalım. Bu buluşmamızda yapmak istediğimi kısaca bu şekilde doğaçlama bir şekilde izah ettim. Tabii ki bunun bir metni var, tabii ki bunun bir felsefesi var. Ben özetle size anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda manifestoyu kurallar biçiminde eğitim, öğretim, çalışma hayatı, sosyolojik yaşam ve benzeri göç etmek, şehir değiştirmek, çocukları okula göndermek, okullardan teslim almak, karı koca arasındaki cinsel münasebetlere kadar her şeyi kural kural ve madde madde manifestoya dönüştüreceğiz. Bir dahaki buluşmamızda ben size kendimce geliştirmiş olduğum bir manifestoyu sunacağım ve sizin eleştirilerinize sunacağım. Siz de bu manifestoyu okuyup, dinleyip, bir kenara not alıp, üzerinde düşünüp eleştirilerinizi, olumlu ya da olumsuz eleştirilerinizi yorumlar kısmında ya da başka bir şekilde mail aracılığıyla bana iletirseniz ben de onun üzerinde değişiklikler yaparım. Ama tamamen kastım, amacım, hedefim şudur ki şu anda ilişkiler bozuk, kadınlar erkek, erkekler kadın olmuş durumda. Bunu değiştirebiliriz. Tabii ki ben tek başıma bunu yapamayacağım. Sizlerin de desteğini rica ediyorum. Bir dahaki buluşmaya kadar hoşça kalın.